Xwedê nakeşti. Diyor para olmadan çekmiyor.
Yolu da açalım.
Aynen öyle. Ulaş.
Selamat inşallah. Gel arkadaşlar. Selamat Her karşı selameti baş inşallah. Gel hayratı, selamatı, şeref ederiz. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Gel hayratı. Güney selameti baş inşallah. Kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün Harun kardeşimizle birlikte ona manevi destek olmak ve aynı zamanda bizleri de burada ziyaret etmek niyetiyle teşrif ettiniz. Biz son derece gerçekten mutlu olduk, şeref duyduk. Allah sizden razı olsun. Malumunuz olduğu üzere elbette otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel yönetimler seçimine doğru giderken bütün ülkemizde ve dolayısıyla Hakkari ilimizde bizim temel derdimiz Belediyelerimizi AK Parti'mizin AK kadroları iş başına gelsin ve halkımıza yirmi iki yıldır hizmet ettiği gibi yerelde de, şehirde, ilçede, beldede hizmet etsin.
Hemşerilerim, akrabalarım, arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, Sayın Başkanım, bugün bizleri burada yalnız bırakmadığınız için hepinize sonsuz şükranlarımı arz ediyorum. Tabii Sayın Başkanım çok güzel bir girizgah yaptı. Kudüs meselesi, Gazze meselesi malumunuz şu anda bütün ümmetin, hatta insanlığın ortak gündemi haline geldi. Tabii ben bunu konuşmamda inşallah yerel seçimlerle birleştirmek isteyeceğim. Müslümanların kendi kendine şu soruyu sormasını ben istiyorum. Nasıl oldu da dünya tarihinin en güçlü imparatorluğunu kuran Müslümanlar iki milyar nüfusa ulaştıkları bir günde sekiz milyon Yahudi ile baş edemez hale geldi? Bu aslında her birimizin her gün kendine sorması gereken bir soru arkadaşlar. İslam medeniyetini okuduğumuzda karşımıza hep şu çıkıyor. Emperyalizmin her zaman orayla alakalı bir düşüncesi, bir tasavvuru vardı. Emperyalizm bir günde Filistin'e girmedi. Bir günde İslam ümmetini bölmedi. Yavaş yavaş, sindire sindire, sabırlı bir çalışmayla oraya girdi. Bizleri Sünni, Şii diye, Türk, Kürt diye, Arap veya başka bir millet diye, Şafii, Hanefi diye bizi birbirimize ayıra, ayıra, ayıra bugün gelinen noktada artık kardeşlerimizin acısını layıkıyla hissedemez hale geldik. Bugün maalesef önümüze düşen videoları bir film gibi izliyoruz. Başımıza hiç gelmeyecekmiş gibi. Arkadaşlar şunu size yemin ederek söyleyebilirim. Eğer biz bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın başlattığı vizyona sahip çıkmaz, ümmete ümit olmazsak bugün Gazze'de patlayan bombalar çok değil on sene sonra, yirmi sene sonra Hakkari'de patlayacak arkadaşlar. Bugün bu vizyona, bu iradeye sahip çıkma günüdür. Bakın kendi özelimizde Hakkari'ye baktığımızda yıllardır bizleri yok efendim baskaras, baskaçep diye, yok pınyan işi, ertoşi diye. Arkadaşlar bizim böyle bir problemimiz yok. Vallahi yok. Billahi yok, tallahi yok. Ben kendimden bir örnek vereyim. Bir gün Sağlık Müdürlüğü yaparken saat beş, beş buçuk mesai bitmiş.
Arkadaşımız hocam iki personel sizinle görüşmek istiyor dedi. Eyvallah buyursunlar dedim. İki tane arkadaş. Çok uzatmayacağım. Ya e, müdürüm dediler, biz şikayete geldik. Hayır dedim, buyurun. Ya müdürüm sen müdür olduğunda biz sevindik. Dedi ki elhamdülillah bizden biri müdür oldu. Tamam artık bizim deyimizle roj rojamaya. E dedim yani bir hatamızı mı gördün, başınızı önünüze mi eğdik? Yok müdürüm ama sen şu kadar şube müdürü ataması yaptın. E, hepsi pünyan işi. Bakıyorum hakikaten bu şu. Mehmet abi bilir, beraber çalıştık. Ya elhamdülillah dedim, Rabbim sana hamdolsun. Ben sormuşum bu şubeyi kim yapar? Şu yapar dediler. E, o yapsın dedik. Hiç meşrebini, aşiretini, ailesini sormadık. Bakın bir İngiliz seyyah Hakkari'yle alakalı şu cümleyi yazıyor. Diyor ki Hakkari soylu Kürtlerin şehri diyor. Bakın bizi bütün diğerlerinden ayırıyor. Soylu Kürtlerin şehri bugün çıkıp baktığınızda maalesef bir köy görüntüsü bile vermiyor. Arkadaşlar biz bunu hak etmiyoruz. Vallahi hak etmiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Türkiye'nin tamamını hemen hemen gezdim diyebilirim. Yeni iller, yeni şehirler, yeni cazibe merkezleri oluşturulmuşken bizim halen, halen cahiliye devrinde konuşulan meseleleri konuşmamız bize yakışmıyor. Bizi ilerletmiyor. Bugün bu niyetle buradayız. Elhamdülillah on yıldır bürokraside edindiğimiz deneyimler ve gördüğümüz eksiklikler, sivil toplumda veya başka kulvarlarda edindiğimiz görevler ve halkla iç içe geçirdiğimiz zamanlarda gördüğümüz eksiklikler ve yanlışlıklara bir çözüm sunabilmek için Sayın Cumhurbaşkanımızın başlattığı vizyonu Hakkari'ye aksettirip Hakkari'de bir değer yaratmak için bu göreve soyunduk. Rabbim inşallah bizleri muvaffak eder. Ee, Sayın Başkanım dediğim gibi gayet güzel konuştu. Çoğu derdime dokunduğu için benim de herhalde dilim biraz açılacak, kusuruma bakmayın lütfen. Bizim nasıl ki e, Akif'in çok güzel bir lafı var, başkanım söyleyince aklıma geldi. Düşseydi maskesi diyor, Batı'nın nasıl bir canavar olduğunu görürdük diyor. Bugün Gazze meselesinde de gördük ki aslında önümüze çok defa bunu gösterdiler de biz bir uykudaydık. Şimdi köyde yaşamış olan büyüklerin bilir. Fare, bir evde fare varsa önce gelir onun kulağını bir ısırır, onu uyuşturur. Daha sonra gelir o kulağı yer, sabah uyanırsın kulağın yok. Bugün Siyonizmin ve emperyalizmin bu özelde bize yaptığı şey bu. Yavaş yavaş o kadar pis bir şekilde bu mikrobu içimize zerk ettiler ki artık hissizleştik arkadaşlar. Bugün Hakkari iki bin iki verilerine göre en yoğun genç nüfusuna sahipken Biz maalesef nüfusu azalan bir il olduysak ve biz bu nüfus neden azalıyor? Biz neden gençlerimizi İstanbul'da inşaatlarda, Antalya'da, Mersin'de otellerde, Adana'da tarlalarda heba ediyorsak, buna karşı bir şey geliştiremiyorsak, arkadaşlar siyaset yapmanın, topluma bir şey sunmanın bir manası yok. Emin olun, bakın şunu başkanım çok güzel söyledi, çok iyi bir hatip maşallah. Günün sonunda ölüm var ve biz Allah'a hesap vereceğiz. Hazreti Ali'nin dediği gibi bir şey yapmak kadar yapmamak da vebadır. Biz bugün yapmamak için değil, yapmak için bir araya geliyoruz. Bir şehir haline getirmenin önünde hangi engel var? Kadim bir kent dediğimiz Hakkari'nin bir daha küllerinden doğması, başkanımın dediği gibi bir daha muhaddisler, ilim adamları, sanat adamları, fikir adamları yetiştirmenin önünde nasıl bir engel var ki biz bugün düşmüşüz bu çukura? Hepinize rica ediyorum. Bu artık mesele Harun Aşan meselesi değil. Her kim aday olursa olsun biz sonuna kadar arkasındayız arkadaşlar. Bunu da bilinmesini istiyoruz. Çünkü biz Hakkari'ye sözü olan insanlarız. Hakkari'ye karşı bir dert sahibi olan insanlarız. Ben yarın çoluğumun çocuğumun Hakkari'de güzel bir yaşam yaşamasını istiyorum. Bu soruyu kendinize sorun. Hakkari neden son sırada eğitimde? Hakkari sağlıkta neden son sıralarda? Bakın ben sağlık müdürlüğü yaptım. Şu andaki sağlık müdürlüğü de kıymetli bir abimiz. Milli eğitimde çok kıymetli kadrolar var. Yıllar önce sağlık müdürüyken dönemin belediye başkanı ukala bir şekilde bana bir soru sormuştu. Müdür demişti, neden Hakkari'de doktor yok? Ben de aynen şu cevabı vermiştim ona. Sayın Başkan, Hakkari'ye doktor geliyor. Ben görevimi yapıyorum. Ama sen görevini yapmadığın için doktor burada kalmıyor.
Sesleri bakın. Sesleri bakın. Beraber. Sandalyeler lütfen.
Başkanım, bizden müsaade isteyelim.
Özür dilerim o zaman da.
Yine görüşürüz.
Bir birlikteliğin olmasıdır. Ee, zaman e, bize bağlı bir şey değil aslında, biliyorsunuz.
Sandalye yok mu öbür tarafta? Geçen birkaç tane.
Çoğu zaman e, zaman bizden habersiz akar. Başka şekilde, başka şeylere yoğunlaşmak zorunda kalıyoruz. O yüzden e, zamanda e, sarkmalar olabiliyor. Önemli.